Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllerde dolaştım, öptüm, sevdim, sevdalandım. Söz müzik Neşet Ertaş'a ait olan güzel bir Kırşehir türküsü. Ata Demirel bunu Hedefim Sensin sinema filminde Demet Akbağ'la birlikte oynadığı bir filmde bu güzel eseri o kadar güzel hakkını vermiş ki.
Halelleştim, öptüm sevdim.
Yani gerçekten hani Allah vergisi derler ya bazı yetenekler. Evet, Ata Demirel'de, Cem Yılmaz'da bunlar doğal bir Allah vergisi. Bazı şeylerin eğitimi olur ama kimi de yaratılışta genlere verilendir. Bu atalarımızdan gelendir. Anneden, babadan, dayıdan, amcadan. Hatta bazen dersiniz ya bu çocuk dayısına çok çekmiş dersiniz. Halbuki doğuran anası. Şöyle genetik kodlar geçmişte hangisinde baskın olursa kişinin bilinçaltına onları kodlar ve istemsiz bir şekilde gelecekte büyüdüğü zaman bunu yaşar. Buna benzer olaylardan biri. Şimdi bilinçaltımızın başka bir oyunu daha var dostlar. Şimdi bunu size daha önce araştırmıştım. Not kitaplarım arasında çıkardım bunu. Dostlar, bir insan bilincini kaybettiği zaman ya da geçici hafıza kaybettiği zaman, örnek veriyorum bir yerden düştü, ne yaşıyor? Bir şeyi kaybetti, ne diyor? Ya da bir sorun olduğunda ne söylüyor? Buyurun size söyleyeyim. Çok ilgincinize gidecek. Bunların hepsi tamamen gerçek. Bilinçaltımız bakın bilincini yitirdiğinde bilinçaltı olarak nasıl konuşuyormuş onu size aktarayım.
Mail oldum gonca güle, acem şalim ince bele, acem şalim ince bele.
Dostlar, bir insan bir yere çarpıp düştüğü zaman, bilincini kaybettiği zaman bilinçaltı aynen şöyle söylüyormuş. Yatırım çaktım. Bilinçaltının dili. Şimdi bunu ne anlama geldiğini bilemezsiniz ama bilinç üstü, yani şu anki kafa yerindeyken söylediği söz ise meğer düştüm kafamı yere çarptım. Bilinçaltı ise yatırım çaktım diyormuş. Çok ilginç değil mi?
Sarmaşık güllere dolaştım, öptüm sevdim.
İkincisi ise çok mahir tahsis etmek niye? Bu bilinçaltımızın niye telaş ettiniz? Sakin olun, abartmayın, sadece kafamı çarptım. Yani bu dili anlayacağınız dilde insanın kafasını çarpıp bilincini kaybettiği zaman bilinçaltı şöyle söylüyormuş, bir kez daha söyleyeyim. Çok mahir tahsis etmek niye? Çok ilginç konuşmalar değil mi? <laughs> Efendim bilinçaltı uyuya gerek yok. Bu bilinçaltımızın sözü, bilinç üstünü yani şu an anlayacağımız söz ise telaşa gerek yok. Bilinçaltını kaybettiği, bilinçaltı devreye girdiğinde ise uyuya gerek yok diyormuş.
Yaktın beni bir bakışta,
Herhangi bir telaşlı durumda iyiyim ben, bilinçaltı dili ise aynen şöyle söylüyormuş, derliyim ben. İlginç değil mi?
bıraktın beni, yaktın beni.
Ve bir başka şey ise bilinç üstü, yani şu an mantıklı olarak söylediğimizde kendimi iyi hissediyorum, bilinç üstünün şu anki dili. Bir de bilinç altımızda bu herhangi bir darbe esnasında kişinin tuhaf söylediği sözler diyoruz buna. Aslında bunlar tamamıyla bilinçaltımızın bize kendi diliyle söylediği. Kendimi iyi hissediyorum bilinçaltındaki karşılığı tam fonksiyondan çıktım. İlginç değil mi? Bilinçaltımız devreye girdiğinde tam fonksiyondan çıktım. Yani Türkçe'ye çevirdiğimizde kendimi iyi hissediyorum. Efendim bir başka bilinçaltının dili ise ne diyormuş? Normalde ben hasta mıyım diye sorarız doktora. Ama kişi herhangi bir darbe ya da geçici bilincini kaybettiği zaman bilinçaltı aynen şöyle söylüyormuş. Yer doğuşum vasat mıdır? Bilinç üstü ise yani insan kendine geldiği zaman ben hasta mıyım? Unutmayın. Çevrenizde ya da sizde ya da yakınlarınızda böyle insanların garip tuhaf konuşması gibi bir durum rastlarsanız bilin ki kişi farkında değil. Bilinçaltı devreye giriyor. Kişi geçici şokta anlama geliyor. O nedenle böyle bazen çocuklarda dikkat edin, bakın çocuklarda bu çok olur. Bilinçaltı direkt devreye girer. Unutmayın, çocuklar bazen saçmaladığında artık şunu öğrenmiş oldunuz. Kişinin konuşmalarında tuhaflık hissederseniz tamamıyla bilinçaltı dili devreye giriyor. Bilinç üstüne herhangi bir söz bulamadığı için çocuklar böyle garip garip konuştuğunda bilginiz olsun. Tamamıyla çocuklar bilinçaltının dilini kullandıkları için biz buna saçma diyoruz. Bakın hatırlayın, başlarda ne söylemiştim? Derliyim ben, Türkçesi iyiyim ben. Yani bir çocuk size iyiyim ben yerine böyle tuhaf bir şey, derliyim ben ya da garip bir cümle kullanıyorsa hemen şunu anlayın. Çocuğunuz geçici olarak bilinçüstü devreden çıkmış, bilinçaltı devreye girdiği için o esnada çocuğunuz farkında olmadan şoka girmiştir. Kesinlikle çocuğun üstüne gitmeyin. Mutlaka hemen bir uzmana götürün. Çünkü bu bilinçaltı dili.
Sık sık devreye girip çocuklar böyle tuhaf anlaşılmaz cümleler kullanıyorsa bilin ki çocuğun yoğun bir şekilde psikolojik bir bilinçaltında çok güçlü kodlar devreye girerek kişiye o esnada travma ya da şok yaşatıyor. Unutmayın, sizde ve çevrenizde, çocuklarınızda böyle bir sorun olursa derhal hemen bir psikoloğa ya da psikiyatriye götürmenizde çok büyük fayda var. Söylemiş olduğum gibi dostlar, bunlara ben zaman zaman programlarda size sunacağım. Bilinçaltının kendi dili olsa neler söylerdi diye bunları size aktarmaya çalıştım. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Şimdi arzu ederseniz Ata Demirel'in çok hoş, çok güzel, Neşet Ertaş'ın güzel bir eseri Bahçe Duvarında açtım sizlerle.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, halelleştim, öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalim ince bele, acem şalim ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalim ince bele, acem şalim ince bele.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, halelleştim, öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalim ince bele, acem şalim ince bele. Bir bakışla yaktın beni, bir bakışla yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalim ince bele, acem şalim ince bele.